45 bin konutun bulunduğu İstanbul'un tarihi ilçesi Fatih'te vatandaş eliyle kentsel dönüşüme gidiliyor. Düzenleme ilişkin karar il ve ilçe belediye meclislerinden geçti. Vatandaşlar hak kaybına uğramadan evlerini yenileyebilecek.
İstanbul'un tarihi ilçelerinden Fatih'in çehresi kentsel dönüşümle değişecek. Kat mülkiyeti konusunda çıkan anlaşmazlıklar İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Fatih Belediyesi'nin onayıyla çözüme kavuşuyor. Buna göre dileyen vatandaşlar eskiyen yapılarını yıkıp hak kaybına uğramadan yenilerini yapabilecek.
Ben 46 seneyi doldurdum. 46 sene önce geldiğim zaman bu binalar hep böyleydi. Yine böyle yani değişen bir şey yok ya.
Fatih'te tarihi dokunun zedelemeyecek olan, onlar şimdi dediğim gibi yani dünya miras alanı dışında tarihi eserlerin yanındaki binalar hariç 10 bin tane binayı ilgilendiren bir kararı 25 Ağustos 25 Eylül tarihleri arasında askıdan indi.
45 bin konutun bulunduğu ilçede dönüşüme tarihi yapıların yanında bulunan binalar dahil edilmedi. Tarihi dokusuyla ön planda bulunan Eminönü de düzenleme dışı bırakıldı.
Bu plan notunda tarihi bölgeyi devre dışı bıraktık. Yani Eminönü bölgesindeki binalar bu plan notundan faydalanamayacaklar.
Dönüşümün deprem bölgesi İstanbul içinde önemi oldukça büyük. Zira Fatih'teki binaların büyük bir bölümü 99 depremi öncesinde inşa edildi.
Fatih'te şu andaki yapı stoğunun büyük bir çoğunluğu deprem açısından sakıncalıdır. Tabii ki sakıncalıdır. Dolayısıyla bunların bir şekilde dönüştürülmesi gerekir.
Yani 1925-30'lardan kalma, 40'lardan kalma eski sağlam taş yapı binalar var. Yani inceleyip ihtiyaç görürlerse değiştirmekte fayda var. Yenisini yapmakta fayda var tabii.
İl ve ilçe belediyesinin ortaklaşa onayladığı düzenleme tamamen eski binaları kapsıyor. Fatih bölgesinde yeni imar izni ise söz konusu olmayacak.